Evet herkese merhaba. 13 Ekim 2024 Pazar İktisada Giriş 1 Güz Yeri dersimizin e, ders özeti ve e, oluşturma kısmını ilerliyoruz. İkinci haftadayız, ikinci ayındayız. Bir ekran paylaşımı yapayım. Yapabilirsek Evet. Nerede? Şimdi kafayı şimdi yapacağız ama biraz uğraştırıyor. Bakalım paylaşabilecek miyiz? Oldu sanırım. Evet ikinci ekranı paylaşmaya çalışıyorum. Ekranı paylaştığımız veriler, bilgiler üstünde. Edeceğiz. Sanırım geliyor. Biraz yavaş gibi. Şimdi paylaşmadığımızı tam göremiyorum ama ben bir Evet, geldi. Ee, yaklaşık bir 30 saniye uğraştık ama şimdi neler önemli? İkinci haftanın özeti olarak birinci ve ikinci haftayı toplu olarak işliyoruz. Ee, talep ve arz fonksiyonlarını e, işledik. Detaylarına giriyoruz. Gif'in paradoksu var. Şimdi normal olarak iktisadi düşünce, analitik düşünce, mantıklı, rasyonel davranış fiyat düşük olursa talep artıyor. Fiyatın nispeten daha düşük olduğu indirim olan mal ve hizmetleri talep ediyoruz. Fakat bazen yüksek fiyata daha çok talep olabiliyor. İşte bu paradoks. Giffen paradoksudur. Bunun sebebi de sınıfta detaylandırdık. Ee, bir kahve firmasına gidiyorsunuz. İşte 250-300 lira bir kahve içiyorsunuz ve bir selfie çekip işte YouTube'da kendinizi canlı yayın açıyorsunuz ya da Instagram'da paylaşıyorsunuz. İşte burada aynı ürüne, aynı kaliteli ürüne daha çok para vermenizin sebebi. Değil mi? Şimdi talep fonksiyonunu detaylandıracağız. Şuradan aşağı gelebilirsem. Ekranla ilgili biraz sorunumuz var. Şöyle indirmeye çalışıyorum. yeni bir bilgisayar da ilerlemek lazım galiba. Ekranda görebildik mi? Şimdi talep fonksiyonunda D demand taleptir. E, Px talep edilen malın fiyatı. Pi ikame mal fiyatı. Ne demek ikame edilen mal? Çay ya da kahve içeceksiniz çay da içebilirsiniz, kahve de içebilirsiniz. İkisini de e, sabah kahvaltıda içebiliyorsunuz ya, ya da gün içinde. Bu birbirinin ikamesi. Birinin yerini diğeri kullanabiliyor. E, bir de P. Price'tır. Tamamlayıcı mal fiyatı. Tamamlayıcı mal nedir? Biri olmazsa diğerinde olmayacağı şekilde düşündür. Otomobil ve benzin değil mi? E, ya da işte minibüs ve mazot. Bunlar da Birbirini tamamlayan e, mallar. Y, Yield. Yani gelir. Tüketicinin geliri. Z, Tüketicinin zevk ve tercihleri. E, bazen keyfiniz değişir. Çay ya da kahve. İkisinden birini içmek istersiniz. işte tatlı yersiniz. Hangisini istiyorsanız. Bu da sizin zevk ve tercihleriniz. Gün içinde değişece, değişebileceği gibi. Her hafta, her ayda değişebilir. Ne tüketicinin sayısı. Evet, bu şekilde e, fonksiyon, talep fonksiyonu oluşuyor. Burası önemli. Talep fonksiyonunu detaylı şekilde sınıfta anlattık. E, B de tüketicinin geleceği yönelik beklentileri. Mesela bir beklenti şu. E, Reklama girmesin. Milka çikolataları e, bir e, market zincirinde BİM'de 15 Ekim'den sonra 35 liraya düşecekmiş. Yani bunları ben nereden biliyorum? Şimdi bu üç harfli marketler var, BİM var, Şok var, e, A101 var. İşte burada bir harf, üç tane rakam mı? Neyse, bir de Migros var. O alt harfli. E, bazıları mesela BİM'de 2-3 e, gün sonra hangi ürünler? indirme gelecek. Bunları görüyoruz. Mesela ben şu an 70-80 liraya bu e, bu milka çikolatasını almam. Neden almam? 15 Ekim'de 35 lira olacak diyor. Aynı çikolata 100 gram ya da 80 gram şeyine göre, boyutlarına göre. İşte bu tüketicinin geleceğe yönelik beklentileridir. Eğer ki bir ürün fiyatın artacağını bekliyorsak e, mesela ne olabilir? E, komili Ayçiçek yağı e, 289 liradan 269 liraya inmiş Migros'ta. E, diğer rakip firmalarda aynı e, ürün 328 lira saniyenin 300'ün üstünde. Ayçiçek yağlarında fiyat arttığını artacağını düşünüyorsak şimdi hemen alabiliriz. Peki bunları detaylandıracağız. Derste de anlatıyoruz ve ders notlarını gönderdim size. Bu hafta yine göndereceğim temsilcilere. Sırada ne var? Resesyon var. Resesyon. E, bu hafta yani 10 çekim önceki haftası e, hafta arası e, Devlet İstatistik Enstitüsü e, TÜİK olarak artık ismi değişti. E, üretimin düştüğünü sanayi üretiminin düştüğünü e, veriler açıkladı. Ve istihdamda da birkaç farklı veri var. Ama e, genç işsizlik var, normal işsizlik var işte vesaire bir sürü e, işsizlik türleri var. Çok detaya girmeyeceğim. İlk bu ikinci ayın e, insanlar iktisattan soğumasın. Resesyon hem iktisadi hayatın daralması, şirketlerin daha az üretim yapması, daha az sanayi üretimi yapması, şirketlerin iflas etmeye yani doğru gidiş, kongortatolar, ile beraber istihdamın azalması, iş görenlerin işten çıkartılması, iş arayanların iş bulamaması resesyon ifade eder. İşte teknik tek terim vardır. 2 çeyrek, 3 çeyrek, dört çeyrek vesaire vesaire böyle biraz geriden gelir. Aa biz resesyona girmişiz. Aa falan. İşte tüm dünya ülkelerinde böyle Amerika'da mesela iki çeyrekten sonra iki çeyrek üçer aya birer çeyrek. Altı ay sonra bu veri açıklanıyor. 7. ayda. Aa, biz altı aydır resesyondaymışız gibi böyle. Hani e, sonradan aklı başına gelir insanların. Aa, bir dakika en güzel şey bu da tüketici rantını ben severim. Neden? Aynı kalitede ürünü daha ucuz almanızdır. Az önce Milka Çikolata örneğini verdik. Hani bu reklama girmesin bir ürün diyelim. Şu an e, 80 liradan satılıyor. Ama 35 liraya düşecek. Eğer aynı ürünü ben aynı gramda aynı kalitede 35 lira alıyorsam benim tüketici rantım nedir? 80-35 45 lira daha ucuz alacağım. İşte bütün e, ürünler aynı markada ürünü daha ucuz alıyorsanız bu, buna tüketici rantı deniyor. Önümüzdeki hafta ve derste de bunu grafik üstünde de göstereceğim. Tabii önemli bir unsur var. Gözden kaçıyor. Kaç adet değil mi? Adet önemli. Mesela e, markete geliyor ürün. Kaç tane? 10 tane geliyor. İlk 10 çalıyor. Sonra bitti ürün. E, i̇şte e, Türkiye'de şeyler böyle. Kampanyalar ilk giden kazanıyor. Önümüzdeki haftalarda Migros'un kampanyalarında sanal marketin konuşacağız. 5 liraya bir Migros kart alınca bunun kat kat Fazlası 50, 100, 500 liralık indirimler zaman içinde kazanabiliyorsunuz. Evet şimdi e, hızlı bir şekilde tasarruf kısmına geçelim. İkinci haftadayız. Yani 10 ve 10 toplam 20 liralık bir tasarrufumuz olacak. Bugün e, tefas.go.tr buraya yatırım fonlarını e, ekrana yansıtacağım. Şimdi, zaman hızlı ilerliyor. Aklımda çok şey var ama çok uzun sürede yapmak istemiyorum. Yine kampanya devam ediyor. 300 liralık hediyenizi almaya çalışın. Şu ana kadar kimse e, şartları yerine getirmemiş. Yani bankadan işte ne yapacaksınız? E, cep telefonunuza uygulama indiriyorsunuz. Sonra e, hesap açıyorsunuz. Hesabınız varsa bir uygulama indiriyorsunuz. Orada bu e, kodu kampanya kodunu giriyorsunuz ve para garanti mesela 300 liranın size yükleneceği kartı talep ediyorsunuz. Orada 300 lira kazanıyorsunuz. Bir de ne Garanti Bankası'nın 1000 liraya kadar bonus veren kart var. Genç bonus mu öyle bir şey. Onu da takip edebilirsiniz. Yine 31 Ekim'e kadar geçerli. Bu ikisi yani 300 artı 1000, 1300'e kadar kazancınız olabiliyor. Ama diğeri alışveriş yaptıkça para kazanıyorsunuz. Burada 300 lira hediye bir e, sıkıntı yok. Yani gibi e, harcamanız bir şey yapmanız gerekmiyor. Şimdi toplam 20 lira tasarrufunuz var. Bunun 10 lirası ne olacaktı? Para piyasası fonu. 5 lirası emtia, gümüş fonu ya da altın fonu ki biraz sonra bakacağız bunlara. Yatırım fonlarına. Ve 5 liralık da hisse senedi. Hisse senedini e, endeks 30 alabilirsiniz. Ya da sürdürülebilir e, ee, şey sürdürülebilir değil. Ne diyeyim? Ee, temettü veren hisseler. Biraz sonra göstereceğim. O farklı bir hisse senedi türü sürdürebilirler. Biz temettü veren hisseleri önerebiliyoruz. Hani öneri değil. Yatırım tavsiyesi değil. Ee, çok düşen bir hisse sonra daha çok Aynı yere gelirken daha çok yükseleceğini düşünüyoruz. Şimdi bir kısmı toparladık galiba. Şimdi o dört haftanın derslerini hızlı bir şekilde yapalım. Nerede kaldık? Şu yukarı geldi. Şu da aşağı indiremiyoruz. Yeni bir ekran paylaşalım. Neyi paylaşacağız? Şuradan birinci haftayı paylaşmaya çalışayım. Neydi evet, bu? Şuradan kontrol edeyim. Şimdi 13 dakika olmuş. Evet. Temsilcilere gönderdim. İlk haftanın notlarını şöyle bir gözden geçiriyoruz. Tabii ekranda paylaşma kısmı biraz zaman alıyor olabilir. şuradan sayfa birden 44'e kadar. Zaman hakikaten çok iler, hızlı ilerliyor. Çok uzun sürede yayın yapmak istemiyorum. Yani sıkılırsınız. Yani çok uzun kimse bir şey izlemiyor günümüzde. Sayfa 1'den 44'e kadar. Ekranda görebiliyor muyum? şeyin oluşturmak o kadar da kolay değil. Yani bilmiyorum siz şeyin oluşturdunuz mu? Bayağı bir uğraşılıyor. Tamam. Mı? Siz burada ileri sararsınız. Çünkü bu lekaz yavaş galiba. Ya da ben üst üste kıtladığım için biraz böyle sıkıntı yarattı. Hala bekliyorum ekrana gelmesini. Valla ekran geldi mi gelmedi mi göremiyorum. Yani birinci haftanın ders notunu şimdi 30 saniyede hızlı bir şekilde üstünden geçecektim. Amacım o. Bakalım olmuş mu? Tamam. İktisat biliminin teliyle başlayan şimdi şöyle hızlı bir şekilde sizde zaten bu ders notları var. Bu şekilde ben önemli kısımların altını çizeyim. toprak dediğimiz doğal kaynaklar. Evet, bunu biliyorsunuz iktisadi mallar, rasyonel davranış, iktisadi davranış. Az önce konuşmuştuk. Şimdi üretim, üretim faktörleri, bunu önemli. dolaşım bölüşüm, bunları okursunuz. Yani okuyacağınız şeyleri çok vakit ayırmıyorum. Tüketim konusu var. Ee, işte mukayese analizi vesaire bunları çok üzerine durmuyoruz. İlerleyen haftalarda geri döneceğiz. Şimdi burada resesyon var. Ekonomide üretim ve istihdam düzeyindeki düşme. İstiler artıyor. Bu fakirleşiyor. Diğer kısımda sonradan geliriz. Enflasyon fiyatın yukarı çıkması biliyorsunuz. Enflasyonun düşmesi daha hızlı yukarı çıkıyor. Değil mi? İşte 100 lira aldığınız ürün 103, %6, %9 diye yukarı çıkma 100 106 diye yukarı çıkıyor enflasyon düşerse. Enflasyon sıfırsa aynı sabit kalıyor. Şimdi burada önemli kısımlar mikro iktisadın talep. Talep kavramı önemli. Burada örnekleri sınıfta veriyoruz. Talep fonksiyonunu detaylandırdım. Tekrar bakarsınız. Ders notlarınızda var. Burada talebi eğrimiz var. Talebi eğrimizin sola kayması nedir? Sağa kayması nedir? Sola kayması Bunları sınıfta yapıyoruz. Azalması daha az talep etmesi. Solda orijin yani sıfıra yaklaşıyor değil mi? E, gelir artarsa gider. E, eğri sağa doğru kayar. Daha çok mal hizmet talep edilir. Sola kayma, sağa kayma budur. Sınıfta detaylandırıyoruz. Bu da bakın arz ve talebin kesişmesi. fiyatı. Giffen paradoksunu kandırız. Fiyat artıyor, ve talep de artıyor. Değil mi? Niye? İşte selfie yapıp Instagram'da e, YouTube'da paylaşacaksınız. E belirlerini sınıfta çiziyoruz. İki şey önemli. E, i̇kame malların fiyatları bir de tamamlayıcı malların fiyatları değil mi? Esneklikleri de geleceğiz. Peki. İlk haftanın ilk ders notlarını bu şekilde süre kadar olan ders notunu şöyle bir gözden geçirelim. Bilgisayarın azizliği. Biraz böyle yavaş galiba. Ya da internet. Yavaş. <laughs> Şimdi hedefimiz 45'ten 71'e kadar dersleri özetlemek. Sonra 72, 97 ve 98, 123 ile bu yayını tamamlamayı planlıyoruz. Yapabilirsek çok vakit kaybettiriyor bilgisayar bana. Ekranı ne yansıdı ne yansımadı çok da göremiyorum. Evet burada görebiliyorum Tamam talep esnekliği arz kavramı. Güzel. Şimdi buradan geldim. ama aşağı doğru nasıl kaydedeceğiz? Tale esnekliği, arz kavramı. Şimdiden 21 dakika olmuş. Ee, bugün bir yayın daha yapayım ben. Yapacak bir şey yok. Ee, evet arkadaşlar. Çok uzun dakikalarda ben biraz antrenman yaparım. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Bugün ikinci ayında kaldığımız yerden devam.